Bir firavunun mezarını açan herkes öldü. Sen açar mıydın? Howard Carter günlüğüne şu notu düştü: Mezara girerken bir şey bizi izliyordu. Altın eşyalar ortaya çıktıkça işçiler arasında hastalıklar yayıldı. Kimse anlam veremedi. bin dokuz yüz yirmi ikide Mısır'ın derin çöllerinde Howard Carter unutulmuş bir mezar keşfetti. Bu sıradan bir firavun değildi. Lanetli Akhenaten'in gölgesi binlerce yıldır bekliyordu. Bir hieroglif çevirisinde şu yazıyordu: Güneşi reddeden kral karanlıkta geri dönecek. Mezarda altın bir maske ve korkunç bir hieroglif bulundu. Açan sonsuz karanlığa mahkum olur. Arkeologlar güldü ama geceleri gölgeler hareket etmeye başladı. Carter'ın sponsoru Lord Carnarvon mezar açıldıktan sadece aylar sonra gizemli bir şekilde öldü. Böcek ısırığı dediler ama yara mumya üzerindekiyle tamamen aynıydı. Gece kampında ateşin etrafında otururlarken uzaktan çakal ulumalarına karışan insan fısıltıları duydular. Ekip üyeleri tek tek kayboldu. Duvarlardaki gölgeler canlandı. Mumyalar fısıldıyordu. Dön. Lanet gerçek miydi? Mezar hala kapalı. Sen açar mıydın? Yorumlara yaz ve abone olmayı unutma.